Herkese merhabalar. Üniversitemiz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fizik bir final öncesi soru çözümlerinde ilk sorumuz eğimli virajla ilgili bir soru. Soruyu okuyalım. Tamamen buzla kaplı. Arkadaşlar bu buzla kaplı parantez içinde de belli etmiş. Sürtünmesiz olduğunu söyler. Hiç demeye de bilirdi. Sürtünmesiz, tamamen buzla kaplı da diyebilirdi veya tamamen sürtünmesiz bir ortamda diyebilirdi. elli metre yarıçaplı bir virajı on üç nokta dört metre bölü saniye hızla geçmek için yolun eğim açısı kaç derece olmalıdır diyor. Ee, biz eğim açısının adına teta dersek, yani bizden aslında burada teta'nın kaç olduğunu istiyor. Ee, burada metre bölü saniye vermiş. Dikkat edin. Mesafemize de metre vermiş. Burada herhangi bir birim çevirmesi yapmayacağız. Ama önemlidir. Hızın birimi metre bölü saniyedir ve mesafenin birimi de metredir. Şayet bunları vermediyse, yani örneğin burada kilometre bölü saat verip burada metre verdiyse bunu da metre bölü saniyeye çevirmemiz gerekiyor. Ee, bunu bilmeyen arkadaşlar için de birim dönüştürme ile ilgili soru çözümlerim var. Onları izleyebilirsiniz. Veya internetten de şöyle, e, araştırma yapabilirsiniz. Evet. Şimdi burada eğim açısını soruyor. Bir e, yarıçaplı bir viraj diyor. elli metre yarıçaplı bir virajın. Şimdi buna bir bakalım. Nasıl bir viraj olabilir bu? Şöyle yukarıdan baktığımızda bir çember ve çemberin bir merkezi var. Ve burada da bir yarıçapımız var değil mi? Bu yarıçapımız elli metre olacakmış. Mesela şurası da elli metre, şurası da elli metre olacak. Arabamız da burada olduğunu düşünelim. Araba şöyle gidiyor. Kaçta gidiyor? on üç nokta dört metre bölü saniye hızla geçmek için diyor. Yani burada şayet bunu on üç nokta dört metre bölü saniye yazarsak şuraya doğru da bir kuvvetimiz olacak. Savurma kuvvetimiz. Değil mi? Ve şu doğrultuda da bizim bir açımız olacak. Eğimin açısını soruyor. Yani biz şöyle bir açı çizersek şöyle, burada da aslında şuradaki bize teta istiyor. Şöyle merkezden gelen. Yani şuranın açısını istiyor. Peki biz bunu nasıl bulacağız? Öncelik olarak bir e, modellemeye gitmemiz lazım. Yani serbest cisim diyagramı çizmemiz lazım. Bu serbest cisim diyagramına göre şimdi burada bir F kuvvetimiz var. Bu F kuvvetimi ayırmam lazım. Nasıl ayıracağım? Önce bir koordinatı çiziyorum. Bakın bu X, bu Y koordinatlarım. Ve burada Y koordinatımda şöyle hatta kırmızı kalemle kuvvetleri belirleyeyim. Şöyle bir kuvvetim var değil mi? Adı F. F N olsun. Şimdi bu F N kuvveti. E bir yer çekimi kuvvetim olacak. Değil mi? Mesela örneğin Bir arabamız var şöyle. Şöyle kötü bir araba çizdik. Şimdi bu araba virajı şayet alttan bir kuvvet, yani yer çekimine bir kuvvetimiz olmasa virajı şöyle dönerken takla açması lazım. E bunu tutan bir yer çekimi kuvvetimiz var. Çünkü sürtünme yok. Başka hiçbir kuvvetimiz yok bunu tutabilen. O zaman şuraya bir yer çekimi kuvvetimi yazmam lazım. Adı ne bunun? F G. Şöyle üstüne de vektör sembolümüzü atalım. Arabamız bu. Şimdi bunun dışında başka bir kuvvetimiz yok. Peki bu kuvvetlerle çözebilir miyiz? Çözemeyiz. Çünkü bize şuradaki teta açısını istiyor. Yani yolun eğim açısını istiyor. O zaman bizim kuvvetleri ayırmamız lazım. Yani şöyle bir F N Y ve şöyle de bir F N R dememiz lazım. Şöyle N'yi büyük yazayım. F N R dememiz lazım. Buraya yarıçaptan geliyor. Y de düşeyden geliyor. Şimdi bunları bulalım. Nasıl bulacağız? Önce F R diyeceğiz. F R. F R ne olabilir? Toplam F R diyorum. Eşittir. N çarpı N çarpı sinüs teta. Sinüs teta diyorum. Ee, hatırlamayanlar için burayı bir anlatacağım. Bilenler hemen geçebilir. Komşuda olan açı, bakın kosinüs ve komşu. Bunlar birbirine benzer kelimeler. Eğer böyle de aklınızda tutabilirsiniz. Komşuda olan açıysa kosinüsle, karşıda olan açıysa sinüsle çarpıyoruz. Şimdi bu F N R'ye göre, karşıda olduğuna göre bunu sinüsle çarpmamız gerekiyor. Açı burada olsaydı o zaman kosinüsle çarpmamız lazımdı ki F N R'yi bulalım. Evet, karşıda olduğu için sinüsle çarpıyorum. Burada bir formülümüz var. Kuvvet formülü. Kuvvet ne eşit oluyordu? M V kare bölü R'ye eşit oluyordu. Şimdi bu birinci eşitliğimiz. Bu önemli. Bunu aklınıza tutun. Bu bir formül. Yani F eşittir M V kare bölü R diyoruz. Eğimli viraj sorularında böyle çözüyoruz. İkinci eşitliğimize gelelim. İkinci eşitliğimiz ne olabilir sizce? Yatayı yaptığımıza göre bir de düşeyi yapalım. Bu da toplam F Y diyorum. Eşittir. N çarpı, bakın N çarpı artık komşuda olduğu için kosinüs teta eksi, bu önemli. F G nedir arkadaşlar? Bir kütlemiz olacak M, bir de yerçekimi ivmemiz olacak G. M çarpı G diyorum. Bu da eşittir sıfır. Yani N çarpı kosinüs teta eşitmiş M çarpı G'ye. Şu M R değil M çarpı. Bu da ikinci eşitliğimiz. Şimdi M, M'i biliyor muyuz? Bilmiyoruz. G'yi biliyor muyuz? Biliyoruz. Buradan M'leri bilmemize gerek var mı? Hayır, yok. Neden? Çünkü burada denklemi sabitlersek M'ler gidecek. Bakın. M'ler gidiyor. N'ler gidiyor. Değil mi? Burada V karemiz kalıyor. V kare. Ve altta da G ve R'miz kalıyor. Burayı tekrar anlatmak istiyorum. Şimdi burada M'ler zaten birbirini götürecek. N'ler birbirini götürecek. Biz teta'yı bulmak istiyorduk. Yani burada sinüs teta bölü kosinüs teta böldüğümüzde ne olur? Sinüs bölü kosinüs tanjant olur. Tanjant teta eşittir diyorum. V kare bölü G çarpı R oluyor. Şimdi arkadaşlar V'yi zaten biliyorum. G'yi biliyorum. R'yi de bize vermişti. V'yi de vermişti. Hepsini aslında biliyoruz. O zaman işlemi yazıyoruz. on üç nokta dört metre bölü saniyenin karesi bölü dokuz nokta seksen. Bunu şu parantez içinde yazar. İşte G der eşittir der. dokuz nokta seksen, dokuz nokta seksen bir, on metre bölü saniye kare diye yazar. Çarpı bizim yarıçapımız elli metre. elli yazıyorum. Buradan yaklaşık olarak bir değer geliyor. Bunu yuvarlıyorum. sıfır virgül otuz yedi çıkıyor. Bu ne? Derece. Yani tanjant teta'nın değeri aslında. Şimdi tanjant teta sıfır virgül otuz yedi ise tetamız nedir arkadaşlar? Bunu bulmamız lazım. Bunu nasıl buluyoruz? Hesap makinesinde shift tanjanta basacaksınız. Tanjant üzeri eksi bir gibi bir ifade var. Onu gelip sıfır virgül otuz yedi yazarsanız size burada açıyı verir. Yani bizim teta açımız yirmi virgül bir derece olacaktır. Gayet güzel bir soruydu. İkinci soruda görüşmek üzere.